Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gönül dostlarım, ayağının altındaki cennetin kokusunu annesinin rızasında, Rabbisinin rızasının kapısını babasının duasında arayan, o iki mübarek insanın sadece bir Allah senden razı olsun evladım demesinin, dünyanın bütün hazinelerinden daha kıymetli olduğunu bilen vefa sahibi aziz kardeşlerim. Hepinizi Allah'ın selamıyla, rahmetiyle, bereketiyle selamlıyorum. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Geçen sohbetimizde anne babamıza karşı o ağır ama şerefli sorumluluklarımızı konuşmuştuk. Bugün ise o sorumluluğu yerine getirenlere, o hizmeti aşkla yapanlara, Rabbimizin hem bu dünyada hem de ahirette bahşedeceği o muhteşem mükafatı, o bitmez tükenmez bereketi konuşacağız. Anne babanın duası. Kardeşlerim, anne babanın evladına ettiği dua, Peygamberimizin ifadesi ile Allah ile arasında hiçbir perdenin olmadığı, doğrudan kabul olunan bir duadır. O dua, kilitli kapıları açan bir anahtar, en zor yolları aydınlatan bir kandil, hayatımızın üzerine yağan bir rahmet ve bereket yağmurudur. Gelin bu en makbul duayı, bu en bereketli hazineyi kazanmanın yollarını hep birlikte yeniden tefekkür edelim. Bu sohbeti paylaşarak belki de anne babasının kıymetini tam olarak bilemeyen bir kardeşimizin o cennet anahtarını yeniden eline almasına vesile olalım. Yorumlar kısmına da kalbinizden kopan o en güzel niyazı yazın. Ya Rabbi, beni anne babamın hayır duasından mahrum eyleme. Bu bizim bu dünyadaki en büyük zenginlik talebimiz olsun. Rabbimiz o muhteşem ayetinde, İsra suresinde bize o duanın kapısını nasıl aralayacağımızı, o mübarek kalpleri nasıl fethedeceğimizi en ince detayıyla öğretiyor. Onlara öh bile deme, onları azarlama, onlara tatlı ve güzel söz söyle.
Allahu Ekber. Demek ki o büyük hazineye giden yol, büyük paralar harcamaktan, devasa hediyeler almaktan önce bir tatlı sözden, bir güler yüzden, bir saygılı duruştan geçiyor. Yaşlandıklarında, belki bunadıklarında, en zor anlarında bile onlara göstereceğin o sabır, o şefkat, o emret annem, canım babam diyen o yumuşak dil, işte onların kalbinden o en samimi, o en içten duanın dökülmesine sebep olacak olan en sihirli anahtardır. Peki, o duayı alan evladın ahiretteki mükafatı nedir? O en güzel ahlakın sahibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu mükafatı o en net, en müjdeli hadislerinden biriyle nasıl ilan ediyor? Buyuruyor ki, anne babasına iyilik eden kimse cennettedir. Başka söze ne hacet? Demek ki cennetin yolu o iki mübarek insanın rızasından, o iki mübarek insanın hayır duasından geçiyor. Onları razı eden Rabbini de razı etmiş, onları gücendiren Rabbini de gücendirmiş olur. Peki bu ahlakın, bu vefanın en zirvedeki, en güçlü bir insanın hayatında bile nasıl en temel ilke olduğunun o parlak örneğini nerede görüyoruz? Gözlerimizi adalet halifesi, o heybetiyle dünyayı titreten Hazreti Ömer radıyallahu anh'a çevirelim. O, bir imparatorluğu yöneten, orduları dize getiren o koca halife, annesinin karşısında bir çocuk gibi emrine amade dururdu. Rivayet edilir ki, annesi ondan ne isterse istesin, halifelik işlerini bir kenara bırakır, derhal onun isteğini yerine getirmek için koşardı. Çünkü biliyordu ki, onu halife yapan o güç, o kudret, asıl olarak annesinin o mübarek ayaklarının altından, onun o samimi dualarından geliyordu. O, cihanın sultanıydı ama annesinin de kölesi olmaktan şeref duyardı. O, annesinin her isteğini emir telakki eden Hazreti Ömer'in o vefa ahlakı nerede? Bugün yaşlanmış anne babasını bir yük gibi gören, onların isteklerini bir angarya olarak kabul eden, onlarla iki kelam etmeye bile vakit bulamayan o hayırsız, o bereketsiz evlatlar nerede?
O, cenneti annesinin duasında arayan o iman nerede? Bugün cenneti parada, makamda, fani zevklerde arayıp, yanı başındaki o en büyük cennet hazinesine kör bakan bu gafil, bu nasipsiz nesiller nerede? O bereket kapısını kendi ellerimizle kapatmayalım kardeşlerim. O cennet anahtarını kaybetmeyelim. Bu sohbeti yayın ki, anne babası hayatta olanlar ne kadar büyük bir fırsata, ne kadar paha biçilmez bir nimete sahip olduklarını anlasınlar ve o duayı almak için birbirleriyle yarışsınlar. Yorumlar kısmına da bu defada şu duayı yazalım. Ya Rabbi, anne babamız hayattaysa onlara hizmet etmeyi, vefat ettilerse onlar için hayır yapmayı bizlere nasip eyle. Sonuç olarak aziz dostlarım, anne babanın duası ve bereketi bir masal, bir efsane değildir. O, Rabbimizin bu kainata koyduğu en temel, en şaşmaz kanunlarından biridir. O iki mübarek insanın kalbinden çıkan samimi bir Allah razı olsun sözü, en kilitli kapıları açar, en bereketsiz işleri bereketlendirir, en karanlık yolları aydınlatır. Onların bedduası ise Allah korusun, en parlak hayatları bile zifiri bir karanlığa, en bereketli kazançları bile bir zillete çevirebilir. Peki, o en makbul duayı, o en büyük bereketi nasıl kazanacağız? Üç adımla. Birincisi, onlara karşı sabırlı ve şefkatli olacağız. Özellikle yaşlandıklarında, hastalıklarında, en zor anlarında onların elini bir an bile bırakmayacağız. O imtihan aslında bizim cenneti kazanma imtihanımızdır. İkincisi, onlara maddi ve manevi olarak destek olacağız. Kendi soframıza ne koyuyorsak onların sofrasına daha iyisini koymaya çalışacak, kendi rahatımızdan önce onların rahatını düşüneceğiz. Bu en büyük sadakadır. Üçüncüsü, onlara saygıda ve hürmette asla kusur etmeyeceğiz. Onların yanında sesimizi yükseltmeyeceğiz, ayaklarımızı uzatmayacağız, onların tecrübelerine, fikirlerine değer vereceğiz. Bu küçük saygı hareketleri onların kalbinde en büyük sevgi ve dua pınarlarını coşturacaktır. Gelin şimdi hep birlikte hem hayatta hem de ahirete irtihal etmiş bütün anne ve babalarımızın ruhları için ve onlara layık, onların hayır duasını kazanmış birer evlat olabilme niyazı ile Rabbimize dua edelim.
Ya Rabbi, bizi ve anne babamızı, o en merhametli olan sensin, bağışla. Hayatta olan anne babalarımıza sağlık, afiyet ve huzur dolu bir ömür, ahirete göç etmiş olanlara da rahmetinle, mağfiretinle muamele eyle, makamlarını cennet eyle. Bize, onlara karşı sabırlı, şefkatli, vefalı ve hizmetkar bir evlat olma ahlakını nasip eyle. Dillerimizi onlara karşı tatlı ve güzel söz söyleyen, kalplerimizi de onlara karşı sevgi ve hürmetle dolduran dillerden ve kalplerden eyle. Bizi onların hayır dualarıyla hem bu dünyada hem de ahirette aziz olan, onurlu ve bereketli kullarından eyle. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.